Hani kızım? Gel bak. Şuralara bir şey yaptık. Hadi kızım.
Bugün avın ikinci günündeyiz. Ee, çok ilgi istiyor arı işi. Kovanın arkadan temizleme yeri veya varova, işte arının paraziti, biti. Not alıyoruz arının durumu hakkında. Bunlar e, plastik altlıklar. Arılarla uğraşmak tamamen doğa sevgisinden kaynaklanıyor. E, Facebook'ta Mustafa Kerimoğlu olarak eklerlerse görmüş olduğunuz gibi bu koloniler de avcı arkadaşım olan İsmail Bostan kardeşimin, arkadaşımın arıları.
Rastgele bakalım.
Bak bak oğlum burada, bak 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 bak. Aha, aha, aha.
Ben karşıya geçeyim ben de.
Bu da patrone.
Aman. Aman.
Hendeğe düşmese var ya kısmette. <laughs> Evet, kameramanımız avın heyecanından hendeğe düştü. Bu çok taze çıkmış bir kaz ayağı. Deve dikeni derler buna.
Kuyruk sallanıyor. Sabitleyemedi. Hem de bir mola verelim.
Doğadan kopamıyoruz. Değerli dostlar, ormana girdik çulluk için.
Tamam. Şu hizmete bir bak be.
E ne yapalım, köpeğimiz yavru.
Yani.
Yavru köpek geçemez. Köpeklerimizi arabaya koyduk. Efendim, avımızın ikinci son gününde yine kuşlarımızı, dün vurmuş olduğumuz kuşlarımızı ızgaraya dizdik. Taşlıklarını da kenara buraya koyduk. Bu taşlıklar ızgaranın aralığından düşebilir. Şu bıldırcınları, şu pilota çıkardığım bıldırcınları bunun üstüne kapak yaparsak bu düşmez bu şekilde. Ondan sonra şöyle ızgaramızı kapatalım. Ondan sonra cima yapmış olduğumuz korlarla dolu fırınımıza şöyle Izgarayı sürelim. Ve pişmeye terk edelim. Pişecek artık orada. Fırının içerisinde pişecek.